Şimdi ekranlarınıza bir garip ehliyet davasını taşıyacağız sevgili seyirciler. yirmi yıl önce ehliyet alan Ümmühan Deveci trafik kontrolüne girdi ancak polis ehliyetinin sistemde görünmediğini belirterek ceza kesti. Büyük bir şok yaşayan kadın araştırınca yirmi yıllık ehliyetinin sistem hatası yüzünden görünmediğini belirterek suç duyurusunda bulundu.
Bana hatta oradaki polis memuru bu ehliyet belgesi sahte mi dedi. Bana trafik cezalarının ikinci en büyük olan cezayı verdiler. on üç bin iki yüz elli ya da on üç bin yedi yüz elli tam hatırlamıyorum. on üç bin küsür bir ceza verdiler.
yirmi yıldır kullandığı ehliyeti sistemde görünmedi, on üç bin yedi yüz elli lira ceza yedi.
Efendim, haberin başlığını siz isterseniz yazın. Trajikomik bir olay mı? Bir garip ehliyet vakası.
Ee, trajikomik bir garip ehliyet vakası. İkisi de.
Ümmühan Deveci iki bin dört yılında Gebze'den ehliyet almıştı. Ancak İstanbul'da bir trafik kontrolünde hayatının şokunu yaşadı.
yirmi yıldır aktif araç kullandığım halde, İstanbul trafiğinde ve şehirler arası araç kullandığım halde ehliyetimin olmadığı iddia edildi. Ehliyetime el konuldu. Aracıma bindirilmedim.
Oysa ehliyeti yirmi yıllıktı. Sadece sistemsel bir sorun yaşanmıştı.
Ferhan Şensoy'un bir filmi vardı ya, Pardon filmi. Dedim ki ben bu cezayı asla ödemem. Siz beni hapse atsanız da ben bu cezayı ödemeyeceğim. Çünkü hak etmediğim bir ceza.
Ümmühan Deveci Gebze'ye gitti ve yeni ehliyetini aldı. Önceden E-Devlet hesabında sürücü belgesi yok olarak görülüyordu. Artık E-Devlet hesabında sürücü belgesi görülüyor. Hem de yirmi yıl önce aldığı ilk tarihle.
Ve ayrıca bana yansıtılan on üç bin iki yüz elli liralık ceza da kaldırılmış.
Ümmühan Deveci yaşadığı bu olaydan dolayı savcılığa giderek şikayetçi oldu.
Burada devletin bu kayıtları tutma yükümlülüğü var. Eğer doğru ve güncel olarak tutulmamışsa devletin sorumluluğuna gidebiliriz.